Öngörülerimiz e, uzunca bir süre daha da bu artışın devam edeceğini söylüyor.
İstanbul gibi bir yerde altı bin lira, yedi bin lira, dört bin lira çok yüksek fiyatlar yani bunlar.
Fiyatlar arttıkça arttı. Türkiye'de bin lira altı kiralık daire sadece on altı ilde kaldı.
Şu gün itibariyle bir müteahhit başlasa konutuna minimum iki yıl sonra teslimat var. Bu bakış açısıyla da baktığımız zaman iki yıllık bir süreç, zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Vallahi ben de ev sahibiyim ama şu anda artışlar çok fazla.
Son zamanlarda Türkiye'nin en çok konuşulan konularından biri de artan kiralar. İstanbul'da kira ortalaması altı bin beş yüz liraya çıktı. Üstelik boş ev bulmak da zorlaştı.
Kriteriniz ne olurdu?
Yani en fazla derdim ki üç bin liraya geçmesin derdim.
Vallahi buldukları an hemen yerleştiriyoruz kiracılarımızı. Hani deniz manzarası olsun, ikinci fazladan bir odam olsun, yok çift asansör, iki araçtan fazla otopark olsun diye pek çok kriterler önümüze sererlerdi alıcılar. Maalesef artık sadece e, fiyat e, aralığını baz alıyorlar.
Peki kiralar neden artıyor?
En büyük nedenlerden bir tanesi yeni e, arz gelmiyor sektöre. Yani yeni inşaatlar yapılmıyor. Hem satış fiyatlarımıza hem kiralama fiyatlarımıza maalesef negatif olarak etkiliyor.